Biz İzmir gençleri olarak her zaman yanınızda olduğumuzu bildirerek bu yolda birlikte yürüyoruz sloganıyla yolumuz açık olsun deyip Hüseyin abiye teslim ediyoruz.
Size söz veriyorum. Her zaman yürekte yangın çıkaracak kadar genç kalacağım. Yürekte yangın çıkaracak kadar genç olacağım. Ve aynı zamanda mecliste sizin sesiniz, diliniz olmak için sürekli çalışacağım ama tek gidişli bilet almıyorum ben. Sürekli burada olacağım. Yani milletvekili olmak gibi bir niyetim yok. Milletvekilliği yapmak için, milletvekilliği yapmak için o meclise gidiyorum. Eğer milletvekilliği yapacaksan, eğer o mecliste milletvekili olarak, milletin vekili olarak bulunduğunu unutmayacaksın. Sadece vekilsin, o zaman sürekli aslına geri döneceksin ki aslından öğrenesin sorunları. Aslından öğrenesin çözümleri. Yoksa Ankara'ya gidip aldım bileti, dört yıl beş yıl buradayım. Nasıl olsa yasalar da buna uygun, geri çağırma hakkımız da yok. Bir kere oyu verdik gitti. dört yıl beş yıl bekleyeceğiz. Bu anlayışı, bu anlayışı kırmak adına, bu anlayışı kaldırmak adına inanıyorum ki on üç Haziran sabahı kurulacak olan halkın iktidarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin programında olan seçim yasası ve partiler yasasını da değiştireceğiz. Bunun mücadelesini hem parti olarak hem de bir genç kardeşiniz olarak sonuna kadar vereceğimin sözünü de vermek istiyorum burada ve bunu çok önemsiyorum. Neden önemsediğimi belirtmek isterim. Çünkü Avrupa'daki hiçbir ülkede, ve şunu da anlamış değilim, Avrupa Birliği sürekli kriter gönderiyor Türkiye'ye. Yüzlerce kriter geldi. Türk yüzlerce yasa değişikliği talebi geldi. Ama işlerinden bir tanesi ne partiler yasası ile ilgiliydi ne de seçim yasası ile ilgiliydi. Çünkü eğer bir ülkenin siyaseti normal mecraya oturursa o ülke büyümeye başlar. O ülke demokratikleşmeye ve gelişmeye başlar. Nedir o seçim yasasındaki yüzde on barajı? Hiçbir Avrupa ülkesinde yüzde dört, yüzde beş, yüzde altının üzerinde böyle bir kriter, böyle bir baraj yoktur. Bu neyi getiriyor? iki bin ikide bunun acısını çektik. yüzde dokuz nokta yedi alan, yüzde yedi alan, yüzde sekiz alan partiler, yani sizin halkımızın bir kesiminin oy verdiği partiler mecliste temsil edilemediler. Ve çoğunluğu eline alan A K P o dönem istediği gibi yasaları çıkartıldı. İşte bu antidemokratik durumu kaldırmak için bu çalışmayı çok ciddi bir şekilde geç kalınmış bu çalışmayı yapacağız. İkincisi,
Sizlerde sen çaresi.
Son süreçte, şu son süreçte gelişen bu sınav hırsızlıkları da gündeme oturdu. K P S S, arkasından Y G S. İnsanlar artık yarış atına, yarış atına çevrilmiş olan gençlerimizin olumsuz girmiş olduğu bu sınavlarda bir de hırsızlık olayı ortaya çıkarak gençlerimizi iyice umutsuzluğa, bir güvensizliğe iten olaylar yaşanıyor. Ve bununla ilgili doyurucu ne Ö S Y M'den ne de başka bir yerden herhangi bir açıklama gelmiyor. Şimdi bu hükümetin yapmış olduğu başka bir şey daha var. İnsanları böldüler, parçaladılar. Başörtülü olanlar, başörtülü olmayanlar ve bunun üzerinden, bu başörtüsü üzerinden iki başbakan, bir cumhurbaşkanı çıkarttılar bu politika üzerinden. İnsanların duygularını istismar ederek yaptılar bunu. Ve insanları başörtülü, başörtüsüz, dili şu, mezhebi şu, soyu bu diye bölen bu hükümete verecek tek bir cevabımız var. İnsanların dili, rengi, mezhebi, giyinişi farklı olabilir. Ama insanımızın gözyaşları aynıdır. İnsanımızın gözyaşları aynıdır. Ve biz bu anlayışla insanımızı ötekileştirmeden, dışlamadan hepsini birlikte aynı görerek kucaklayacağız. Onların sevinçlerine, mutluluğuna ortak olurken aynı zamanda gözyaşlarına, acılarına da ortak olacağız. Onların duygularını istismar ederek hükümet olup, iktidar olup siyasete takunyayla girip ciplerle çıkmayacağız. Aynı şekilde bugün, bugün başörtülü insanlarımız kandırıldığını anladı. Diyor ki ben de başörtüsü takıyorum. Ama bir kısım çok küçük bir azınlık başörtüsü takanlar artık cip kullanıyor. Ama ben hala mahallemde kapı önünde komşularımla çay içiyorum. Şimdi bazı köşe yazarları da hani bu aydın takınanlar bu cip kullanan başörtülerin cip kullanmasını sosyal yaşama kadınların katılması olarak algılıyormuş. Peki o arkadaşlara soruyorum. Milyonlarca mahallesinde, toplumun dışında, sosyal yaşamın dışında, istihdamın dışında kendi kaderine terk edilerek son günlerde yaşanan kadın ölümlerini de ortaya koyduğumuz zaman bu sosyal yaşama milyonlarca kadını katmıyorsun da beş tane cipe bineni mi katıyorsun? Beş tane cipe binen mi Türkiye kadını özgürleştirecek?
Türkiye kadını özgürdür. Türkiye kadını Kurtuluş Savaşı'nda erkeğinin yanı başında cepheye gidendir. Özgürdür Türkiye kadını. Özgürdür Türkiye kadını tutsak yapan bu zihniyettir. Bu anlayıştır.
Biz gençlerin yakmış olduğu bu gençlik meşalesini mecliste bizi temsil edebileceğine inancımız tam olan milletvekili aday adayımız Hüseyin Sezer'e teslim ediyoruz.